konuşmamın başında Yunan hükümeti ve halkının ülkemizdeki deprem felaketinden sonra uzattığı yardım eli için kendisi buradayken teşekkür etmek istiyorum tekrar. Yunanistan'da son dönemde yaşanan orman yangınlarından dolayı kendisine bir kez daha geçmiş olsun diyorum. Ve komşumuz Yunanistan'a her zaman için yardıma hazır olduğumuzu da buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Değerli basın mensupları, Yunanistan ile ilişkilerimizde yeni ve olumlu bir döneme girmiş bulunuyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz Temmuz ayında Vilnus'la düzenlenen NATO zirvesi esnasında e, Sayın Cumhurbaşkanımız ile Yunanistan Başbakanı beraber bir araya gelmişlerdi. O dönemde iki lider e, tekrar e, olumlu bir hava içerisinde iki ülke arasındaki ilişkilerin e, ele alınmasını, e, sorunların yeni bir perspektifle çözülmesi konusunda, fikir birliğine varmışlardı ve Dışişleri Bakanlarına da bu konuda görev vermişlerdi. Biz de bugün liderlerimizin o görüşmede ele aldıkları konuların takibini yaptık. İlişkilerimizi kapsamlı bir şekilde gözden geçirdik. Önümüzdeki aylara ilişkin yol haritamızı inceledik. İki hafta sonra Sayın Cumhurbaşkanımız ve Yunanistan Başbakanı New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu marjında bir araya gelecekler. Ekim ayında da Yunanistan'da bakan yardımcılarımız düzeyinde siyasi istişareler ve ortak eylem planı toplantıları gerçekleştirilecek. Önümüzdeki dönemde güven artırıcı önlemler ve istişare görüşmeler toplantılarının da yapılması gündemimizde bulunmakta. Yıl sonunda önce Selanik'te liderlerimizin başkanlıklarında Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi'nin 5. toplantısını yapmayı öngörüyoruz. Diyalog kanallarının ve üst düzey temasların yeniden canlanması bizim için olumlu bir gelişme. Bunun sürdürülmesine yönelik karşılıklı irademizi meslektaşımla beraber teyit ettik. Sorunların iki komşu ve müttefik arasında yapıcı diyalog yoluyla çözüleceğine inancımızı ineledik. Ege ve Doğu Akdeniz bağlamındaki sorunlarımızı kapsamlı şekilde değerlendirdik. Ege'de görüş aylıklarımız var. Bunları geçmişte istişare görüşmelerde de ele alıyorduk sürecin önümüzdeki dönemde yeniden başlaması üzerinde durduk. Sorunların çözümüne yeni yaklaşımlar getirme konusunda hem fikir olduk. Doğu Akdeniz bağlamında Türkiye olarak her zaman hakça paylaşım ilkesini savunduk. Kıbrıs meselesi konusunda da mevkidaşım ile görüş arışmasında bulunduk. Kıbrıs meselesinin çözümüne ilişkin görüşlerimiz belli. İki garantör ülke olarak bu konuyu görüşmeye devam edeceğiz ticari ve ekonomik ilişkilerimizin geliştirmesi için atılabilecek adımları da ele aldık. Bu konudaki ortak eylem planının iyi işlemesinden de ayrıca memnuniyet duymaktayız. Bakan yardımcılarımız önümüzdeki ay Yunanistan'da ortak eylem planı kapsamında kaydedilen gelişmeleri ele alacaklar. Turizm alanında işbirliğimizi artırmak da gündemimizde. FETÖ, PKK ve DHKPC gibi terör örgütleriyle mücadelemizde de komşumuzdan etkin işbirliği görmeyi beklediğimizi ilettik. Yasa dışı göç konusu rekabet değil, işbirliği alanı olmalı. Ege'de daha fazla can kaybı görmek istemiyoruz. Yunanistan'da yaşayan soydaşlarımızın sorunlarını da önemli bir gündem maddesi olarak ele aldık. Ülkemizdeki azınlıkların sorunları konusunda da pek çok olumlu uygulamayı hayata geçirmiştik. Aynı yapıcı yaklaşımı soydaşlarımız için de bekliyoruz. Yunanistan'daki kültürel mirasımızın korunmasına büyük önem veriyoruz. Osmanlı eserlerinin restorasyonunda desteğe hazırız. Bu konuda karşılıklı işbirliği yapabileceğimizi vurguladık. Bugün ayrıca bölgesel konuları da ele aldık. Ukrayna, Libya ve Suriye'deki gelişmeleri değerlendirdik. Avrupa Birliği'nden beklentilerimizi yineledik. Değerli basın mensupları, Komşumuz Yunanistan'la ön koşulsuz olarak diyaloğu sürdürmeye ve ilişkilerimizi her alanda ortak menfaatler temelinde geliştirmeye hazırız. Sorunlarımızı karşılıklı hak ve çıkarlara saygıyla uluslararası hukuk temelinde çözebiliriz. Ziyaret için sevgili Yorga'ya tekrar bir kez daha teşekkür ederim. ευχαριστώ τον Υπουργό Εξωτερικών κύριο Φιντάν για την υποδοχή και τη φιλοξενία. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığına göstermiş oldukları konukseverlik için teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle bu son dönemde ortaya çıkan iki hükümetin iş başına gelmesiyle birlikte ortaya çıkan işbirliği ortamı için teşekkür etmek istiyorum. Aramızdaki karşılıklı anlayış ve saygı çerçevesinde biz diyalog kanallarını açık tutmamız imkan sağlamakta ve biz bu açık diyalog kanalları diyalog kanalları çerçevesinde krizleri bertaraf etme etmek konusunda çok daha hızlı hareket edebiliyoruz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'na olduğum ziyaret çerçevesinde özellikle Birleşmiş Milletler ilkeleri çerçevesinde uluslararası hukuka saygı çerçevesinde ve ülkelerimiz arasındaki dostani ilişkiler çerçevesinde sorunlarımızı, görüş ayrılıklarımızı giderebiliriz diye düşünüyorum. İnanıyorum ki biz karşılıklı olarak birlikte yaşamayı başarabiliriz. Eşitlik haklarımıza, toprak bütünlüğümüze, hükümranlık haklarımıza saygı göstererek bunu gerçekleştirebiliriz diye düşünüyorum. Son yılların tecrübesi bize gösterdi ki Dış kaynaklı e, krizler artık bir istisna almaktan çıktı e, ve bizim e, günümüzün artık e, alışılmış bir hale e, haline e, geldi. E, enerji krizi, pandemi gibi konuların e, gündem'e geldiği bir e, ortamda. Bizim işbirliği yapabileceğimiz alanların örneklerden sadece bazılarını işaret etmekte. Biz görüşmemiz çerçevesimizde ikili ilişkilerimizi de ele alma, alma fırsatı bulduk. Yine bunun yanında iki ülkeyi de ilgilendiren bölgesel konuları ele alma fırsatı bulduk. Vilnius'ta gerçekleştiren gerçekleştirilen görüşmede iki ülkenin liderleri iki ülke arasındaki işbirliğinin yeniden başlatılması konusunda yeni bir girişimde bulundular. Yeni bir hedef koydular. Yeni bir başlangıçta bulundular ve bu çerçevede biz Dışişleri bakanlarına bize görev verdiler. Öncelikle biz iki bakan olarak iki ülke arasındaki görüş ayrılıklarını bertaraf etme konusunda neler yapabiliriz bunu ele alacağız. İkinci olarak İki ülke arasında bütün alanlarda gerçekleştirilen siyasi görüşmeleri yönlendirme konusunda görev aldık liderlerimizden. Bu çerçevede biz bakanlar olarak üst düzey bir sorumluluk ve hesap verilebilirlik göreve üstlendik. Üçüncü olarak ülkelerimizin liderleri arasındaki görüşme zeminini hazırlayarak en üst düzeyde gereken mesajların verilmesi konusunda hazırlıkları yapma görevi aldık. Sayın Fidan'la ele almış olduğumuz yol haritası üç aşamadan oluşacak. Birincisi siyasi görüşmeler düzeyi. Bizim tarafımızdan Sayın Aleksandra Papadopoulos bu görüşmeyle başkanlık edecek. İkinci aşamada güven artırıcı önlemler konusu var ve bu güven artırıcı önlemler görüşmeleri de önümüzdeki yakın dönemde başlayacak. Üçüncü olarak da pozitif gündemin devam ettirilmesi yönünde mutabık kaldık ve bu görüşmelerde de Sayın Kostas Frangoyanis Başkanlığı'nda, Yunanistan tarafı için Frangoyanis Başkanlığı'nda devam edecek. Turizm, ticaret, denizcilik, iletişim, iklim, çevre sorunları gibi konularda devam edecek bu görüşmeler. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Başbakan Mitsotakis New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu çerçevesinde 18 Eylül'de bir görüşme gerçekleştirecekler ve bunun akabinde de 7 yıl aradan sonra bu yıl bitmeden yüksek düzeyli işbirliği konseyi toplantısının gerçekleştirilmesini planlıyoruz ve bu toplantıya çeşitli alanlardan ilgili ve yetkili bakanlar katılacak. Sayın Bakanla yapmış olduğumuz görüşme çerçevesinde Kıbrıs gibi Türkiye Avrupa Birliği yönelim gibi göçmen konusu gibi e konular da ele alındı. Kıbrıs konusuyla ilgili olarak bizim tezlerimiz, görüşmelerimiz biliniyor. Burada asıl kritik olan adım görüşmelerin bir an önce başlaması. Türkiye'nin Avrupa Birliği yönelimi ile ilgili olarak da şunu söyleyebilirim ki Yunanistan uzun bir süredir, uzun yıllardır Türkiye'nin Avrupa Birliği yönelimini desteklemekte. Tabii bunu yaparken de Türkiye'nin Avrupa Birliği kriterlerini yerine getirmesi koşuluyla bu desteği sağlamakta. <laughs> ve bununla ilgili, üyelikle ilgili müzakerelerin <laughs> e, ilerlemesi için elimizden gelen katkıyı sağlamaya da hazır olduğumuzu belirtmek <laughs> istiyorum. Azınlıklar <laughs> konusuyla ilgili <laughs> olarak da... <laughs> şunu konuştuk ve e, azınlıkları ilgilendiren konuları ele aldık. Bizim e, görüşümüze göre azınlıklar esasında iki ülke arasında işbirliği köprüleri teşkil etmekte. E, Yunanistan'daki azınlık mensupları eşit e, vatandaşlardır, eşit haklardan e, faydalanmaktadır. Ve şunu belirtmek isterim ki e, düzensiz göçmen ile ilgili mücadele etmek esasında her iki ülkenin de e, menfaati nedir? Çünkü buradaki organizatörler, insan kaçakçıları, insan hayatını hiçe sayarak bunu gerçekleştirmekte göçmen konusu gibi diğer başka bölgesel konuların da bizim bölgemizde istikrara zarar verdiği konusunda sevgili dostum Sayın Fidan'la hemfikir olduk ve Doğu Akdeniz bölgesi Suriye, Libya da devam eden Ukrayna'da devam eden şiddeti ele almak konusunu konularını da ele alma fırsatı bulduk. Bölgemizdeki gelişmelerle ilgili olarak biz esasında bölgemizde sükunetin hakim olmasından yanayız. <laughs> Bizim bu girişimlerimiz, bizim ikili ilişkilerimizin gelişmesine de katkı sağlayacak. Ancak bölge huzuru açısından da son derece önemli. Bizim üstlenmiş olduğumuz sorumluluk esasında tarihi bir sorumluluk. Bu tarihi sorumluluk çerçevesinde her iki ülkeye de iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde, halklarımızın ortak çıkarları çerçevesinde sürdürülebilir bir barış çerçevesinde. Bizim e, gereken girişimlerde bulunmamız görevini e, vermektedir. Geçmiş e, nesillerde e, yaşanmış e, olan bazı acılar tabii ki bir kalemde silinemez. Ancak biz samimiyete ve karşılıklı anlayışa yatırım e, yapma e, iradesini e, gösteriyoruz. Biz e, basma e, kalıp bazı e, klişe e, anlayışları ortadan e, kaldırmak durumundayız ve krizlere neden olan benzer e, görüşleri de bertaraf etmek için elimizden geleni yapacağız. Bunu da ekümenik ve e, temel e, e, kurallar çerçevesinde yapacağız. Bunun temelinde de uluslararası hukuk kuralları var. Yunanistan hükümeti Türkiye hükümetiyle ile yapılan görüşmelere samimiyet ve Türk halkına saygı çerçevesinde bir yaklaşım gerçekleştirmektedir. Aynı şeyi Türk hükümetinin de yapacağına inanıyorum. Biz bizleri birleştiren unsurlar üzerinden ilerlemeliyiz ve bizi ayıran unsurlardan konulardan uzak durmalıyız. Ve bu vesileyle gelecek nesillere daha iyi yarınlar bırakabiliriz. Tekrar çok teşekkür ediyorum sizlere, sevgili dostum Hakan Sayın Bakan ve inşallah daha iyi bir işbirliği olacaktır aramızda. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sadece başlıyorum. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Efendim Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve Yunanistan Dışişleri Bakanı Yorgos Yara Petritis ile bakanlıktaki görüşmesinin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Bakan Fidan, Ege'de yeni dönem üzerinde durduk, diyalog kanalının canlanması bizim için iyi gelişme açıklamalarında bulundu. Yara Petritis ise Yunanistan Türkiye'nin AB üyeliğini destekliyor dedi.